Evet, Horizon Zero Dawn'un yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler şimdiden. En son biz nereye gidiyorduk da? En son şuraya gidiyorduk. Ha, şurada birkaç tane keko vardı. Onları yoldan geçerken indirelim hemen. Bu nasıl öldü lan? Bunlar hangisi? Testere dişi mi bunlar? Yol gezer mi? Ne bu? Biz ikisinden mi bunlar? Yol gezer biz ikisinden. Şu yeni yeteneğimiz çağırıp ikisi de geldi şimdi, ne anladım ben. Neyse tek tek vururuz. Tö, nasıl topukladı? Bunların ee, otuz iyi. Tamam, hepiniz otuz iyi diyorsanız otuz olacak. Bunları totoşlarına vurursanız infilak ediyorlar, biliyor musunuz? Bak şimdi. Oğlum grafikleri çok başarılı bence bu arada ya. Tamam, nereye gidecekmişiz? yüz otuz üç metre. Zaten buraya şeyle çıkamazmışız. Tamam, otuz dakika yaparız olmadı. Canımızı hala fullleyememiş olmamız peki. O ne diyorsunuz? Canımız hala fullenmedi. Burayı nasıl geçeceğiz lan? Ölürüm oğlum ben burada inerken. Yukarı mı istiyor? Yukarı istiyor. Let's go. Tamam, otuz ayarlarız o zaman. Selamünaleyküm.
You're Orn? Aren't you a little young to be a sentinel?
You can talk.
Fair. The War Chief had me bring you these fire arrows. Send up a signal the moment you see anything suspicious, all right?
I know, I know, I'm young, not stupid.
Ay klasik ergen ya.
If they come back...
Just be safe.
The trip down's the best part.
E, bu muydu görev? Gözcü Kulesi'nin tırman. Hangi gözcü kulesi lan?
Buradaki değil galiba. Loot var mı burada? Yok. Hadi let's go. Bence bu olayı Assassin's Creed'den daha güzel yapmışlar. Bilmiyorum, bu olay bana Assassin's Creed'den çok daha güzel geliyor. Oğlum çok başarılı lan oyunun mekanikleri. Burada katliam çıkacak şimdi, hazır mısınız? Lan ne ıslık attın lan. Burada ben gerçekte ıslık atamadığımı biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz, öğrenmiş oldum. Katliam çıkartayım mı?
Low and quiet means it's him.
<laughs> Yanarak ölecek. Yansın orada. Yanarak ölecek o. <laughs> Islık atmak. Ödenmez mi?
Good haul.
Ya artık çabuk lootluyoruz bu arada. Yani çabuk şey şeyden çıkıyoruz. Oha ne yaptı yine? Koşarken biri bebek çok şekil oluyor bu arada. O ne, orada yine makine var. Çalmak, ıslık atmak. Testere değiş. Ele geçireyim mi? Kessin sonra bunu kovalasın. Aa, direkt kime bakarsam onu çekiyor. Saklanacak yer yok mu lan? Haydi bakayım, hayırlı işler. Sürpriz. Ben hiç çalamıyorum. Hiç o yetenek yok bende. Bak şimdi. Baba katliama bak bak. Betleri alayım. Betleri alayım. Hemen <laughs> Alo Cümer.
Bu, biz bu, bunu nasıl öldürebiliyoruz? Bir kere vuruşta ölüyor ama. Çok güçlü oğlum, demeç yemiyor. Aa saldırıyor. Topuk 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 topuk. Şimdi şu... Bunu zırhına mı atmak gerekiyor acaba? Ananı ne yaptı lan o? Galiba öleceğim. Aa mala bağladı. Benim kritik vuruşu geliştirmem lazım. Galiba bunun en çok zayıf yerlerine vurunca e, damage vurabiliyoruz. Öyle anladım. İnşallah doğru anlamışımdır. Görev yerimiz yüz kırk metrede. Ne güzel sürdü be. Dur kanka sen. Geldik buraya.
It hurts now, but I'm all the wiser for it.
O bayağı yaralı var burada. Kayıt alalım.
Never seen anything like it.
Oyun kırk beş bölümde yapacak bir şey yok.
Time I'll remember
O yüzden kırk dakika dedim ya. Lan. Nasıl dodge'ladım lan ben onu?
Keep your back straight. Don't think
Yukarı mı çıkmam lazım? Ha.
Don't think about the
Yüzüklerin Efendisi misali. Burada ben zıplamıyorum. Fareyi kamerayı doğru açıya yönlendirdiği zaman kendisi gidiyor garip. Oha. E niye yukarı zıplamıyor? Ne yaptı lan o? Tırmanış mekaniklerin gerçekçiliği hoş bu arada. Bayağı iyi animasyonları falan. Oy loot.
I brought you the Lancehorn lens, Sona.
I'll make a weapon with this myself. No warrior should forget the feel of craft. And you brought the signal arrows to Orn?
I did. Kind of hope he never has to use them, though.
Amen.
We stand agreed.
Kamera açısı güzel olmuş bu arada ya.
War chief who has a craving for war.
Hoşuma gitti.
For now, all I ask of our braves is that they are ready. I thank you for your aid.
Rica ederim bebişim. Şimdi. Bozulmuş bölgeleri temizle.
The dare test us with another
Bozulmuş bölge. Oo. on beş yirmi.
storm. We will not.
Bir tanesini temizlemişiz. Bu temizlenmiş hali mi? Büyük boss kestirdiği yer değil mi orası ya? Tamam, bunu daha sonra kayarız. Hiç bulaşmayalım. Şimdi işlerden beş yüz metre sığınak. Şeytan suzunu kayıp savaşları bul. Hadi gidelim. Oğlum kesin aşağı iniş yeri vardır lan oradan. Oha, ters oraya ne yaptı? Buradan kesin kolay iniş yapmadınız mı lan kolay iniş ha? Ay. Kesinlikle Assassin's Creed'den daha şekilli bu arada. Hakkını yememek lazım oyunun. Yavrum benim nasıl geliyor? Şimdi reis bir dakika dur bakayım. Testere dişi eklersem bunların hepsini bizimkisi parçalar. Testere dişi ekleyelim. Çok ses yaptık. Fuck. Bu bizim A C daha iyi. Ben bunu daha çok beğendim. Neden bilmiyorum. Bunu hackleyebiliyor muyuz ki lan biz? Hackleyebiliyormuşuz. İnanç atlayışı. Hatta bir oyunda onunla dalga geçiyorlardı. Hangi oyunda? Yeni nesil son çıkan bu oyunda. Gelene geçene saplayacak bu arada. Da bak şunu çekelim buraya. Bak şimdi neler oluyor izleyin. Betleri alayım. Lan manyak bana niye vuruyorsun? Betleri alayım. <laughs> Betler kapandı.
Gelsene. Bunun hassas noktası neresi bu arada? Aa, hiç iyi şeyler olmayacak. Hiç iyi şeyler olmayacak. Oy. Çok güçlü oğlum. Aşırı güçlü bu pezevenk. Bunun zayıf noktası ne? Yakıt bid... Aa, yakıt bidonu vurursam patlar ki o. Bir dakika. Bakın göremiyorum lan yakıt bidonunu. Altında zırh koruması mı var yakıt bidonunun? Bir dakika, şu ona mı yarıyor acaba? Zırhı parçalamasını yarıyor çünkü bu.
Yeah, one of us.
Evet, parçalandı ama bizi de parçalayacak şimdi. Yakıt bidonu gözükmüyor ki oğlum bunun. Ya benim nikahı kanka. Öldüm. Yapma, yapma. Yakıt bidonu gözükmüyor ki bunun. Bir dakika. Bizim şeylerde hatırlıyor musunuz? Görevlerde, öğreticilerde kara sabanı testere diş değil mi bu? Aa, saydı. Ha, yak, yanmasını yanmasının sönmesi, yanmasının sönmesi. Yangının sönmesini bekleyeceğiz. Ölecek bu salak. E, güzel söndü. Tamam, oldu. Patlayacak mı lan? Bunu üretelim. Bu güzel silah bu arada. Tek hamlede üç tane şehit yapabiliyor. Güzel silah bu arada. Lan. Pezevenk niye bizi satmış? Bu pezevenk bizim de.
Handy.
Onu niye alamadım ben? Tamam. Şimdi seçtiğim. Ha, görevi iptal ettim değil mi?
Acaba şunları sayıyor mu? Yapmışken yapmış olalım. Nerede? Güzel X P. Testere dondurucu, yok edici, atmaca, hüneçe. Testere dondurucu, keser sırt yok edici. Ha, bunlar sayılmaz ki. Bunların ismi neydi? Otobur bunlar. Bunlar olmaz. Görev kaldığı yerden devam eder diye düşünüyorum burada inşallah. Yan görev. Buna gidemiyoruz. Ana görev işler. Sığınak dört yüz elli altı metre. Let's go. Al beni. üç yüz metre. Aa bir dakika. Ne o? Yol gezer. Yol gezer sayılmıyor, hayır. Ben buna tek bir hamleyle patlatacağız bunu. İkisi de patlayacak.
The branches can cut my claws.
Niye patlamadı lan? Niye patlamadı bu? Şimdi mi vurdum? Oğlum patlamıyor. Allah Allah. O biz bunları böyle patlatmıyor muyduk yakıt deposundan? Daha önce patlattık. Ne oldu lan? Neye vurdu orada? Yolda giderken bir şeyler de kaynadı bu arada, çaktırmayın. Grafikleri bayağı güzel bu arada oyunun. Döneme göre bayağı iyi. Testere dışı öldür. Güzel benim de görevim var zaten. Kaç tane var lan? Bunu ekleyeyim. Bir tanesi bana yardım etsin. İkincisiyle de savaşırız. En mantıklı yöntem o. Tamam görev tamam. Kara sapan. Kim konuşuyor lan? Birisi konuşuyor. Oğlum kaldım.
Benim hacklediğim vardı. Hacklediğim nereye gitti? Eyvah eyvah. Kolsuzluğum da tuttu. Hadi bakayım. Bir üstümde tepe medenisi kalmıştı. Al buradan yak şimdi. Oğlum benim hacklemem niye bozuluyor lan? Ben de bunu anlamadım. Benim hacklemem niye bozuluyor sürekli? Bir görev oldu değil mi öğretici? Olmaz. Patlayıcı tuzaklarla makineleri sök ezet. Patlayıcı tuzak. Patlayıcı tuzak şu. Hackledik biz onu. Niye öyle oldu ki? Kim konuşuyor lan? Birisi de konuş. Yukarıda birisi konuşuyor.
Well, here I am.
Gördü mü? Bak. Görmemesi lazımdı. Sakin. Yukarıda birisi konuşuyor ama göremedim nerede konuştuğunu. Çıktım. Ha, şuradakiler. Peki oraya nasıl çıkacağız? Eyvah eyvah.
Well,
Nereye attığımı görmeyin bile.
Got you!
Kaldırmaması lazım. Buna mı geldin sen ya? Çok iyisin be. Öldü. Şimdi buradan yukarı nasıl çıkılıyor? Fikri olan Nora savaşçısı var yukarıda. Herhangi bir tırmanış şeyi göremiyorum ama yukarı. Sizce ileride kanca manca gibi bir şey var mı oyunda? Buradan nereye? Bulamıyorum yukarı nasıl çıkacağımı. Buradan değil, buradan değil, buradan değil, buradan değil. Oraya hiçbir şekilde çıkamam. İleride nerede? Yerden çıkılacak gibi ama. Ya buradan zorlasam oradan oraya çıkamıyorum. İleride falan geldik herhalde ya. Kaldırıyor ananı avradını. Bunun hassas noktası tam da orayı göremiyoruz ki.
Ya orayı göremiyoruz ki.
Safe to come out yet?
He, şimdi mi görüşeceğim? Bir dakika. Görevim bunları öldürmek mi zaten? Nereye git görüş diyor lan? Görev ha? Yok, farklı görev, hayır. Görevler, sığınak.
Okay, they're heading back.
Fer yukarıdaki değil mi? Aşağıdan mı konuşacağız bununla? Ay sizin ben.
You're that brave who was outcast. What are you doing here?
Your friend Den told me to come find you.
Böyleymiş meğersem.
Why are you up there?
The Sawtooth ripped our packs from us. Uh, uh, me. Us. Without weapons, this was the best we could manage. Thank you so much for destroying it. Now we can get home. One thing, you won't tell anyone you saw us here, will you?
I didn't. At least, not your friend. Need any help getting down?
We'll go back on our own. Don't take this the wrong way, but maybe we shouldn't be seen with you, or they might figure us out.
Şerefsizlere bak sen. Hem gelip görevlerini yapalım. Hem de bize lagı etsinler. Bizim şeyimiz duruyor mu? Bineğimiz duruyor. Neredesin lan şerefsiz? Gel buraya. Let's go. Bizim bol bol tecrübe puanlarına ihtiyacımız var bu arada. Burada falan yavaş yürümesi tatlı yalnız ha. Yani yağmur yağmasa belki bir tık daha iyi diyeceğim ama
These are deep.
canımızı doldurmuş olduk. yirmi yedi dakika. Bakalım yetiştirebilir miyiz hemen gidip. Büyük ihtimal yetiştiremeyeceğiz. Evet. Hadi hayret lan çıktı o bak lan.
Ah, they saw us.
Devam. Takılma.
Perhaps we have not earned.
My own damn fault. Should have got out.
Şuradan bir kayıt alalım. Ve bölümü sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye.